Beşiktaş 2025-2026 sezon kadrosu nasıl olacak tarzında bir video çekiyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuza abone olup ve like atmayı unutmazsanız seviniriz. Videomuza geçmeden önce kısa bir bilgilendirme yapacağım. Beşiktaş'ın gündeminde olan en baştaki isimler bunlar ve Beşiktaş yönetiminin en çok uğraştığı isimler bu isimler. Ona göre videoya yorum yapın. Şimdi videomuza geçelim. Beşiktaş yönetimi geçtiğimiz sezon Emirhan Topçu, Mert Günok, Rafa Silva ve Gedson Fernandes bu dörtlüyü kadroda tutmak istiyor ve Masuaku da kalabilir. Masuaku olmazsa onun yerine Rıdvan Yılmaz transferi yapılmaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi Beşiktaş yönetiminin en ciddi ilgilendiği ve arada anlaşılan isimlerin de olduğu o kadroya geçiş yapalım. İlk ismimiz Fenerbahçe'nin yıldız beki Osayi Samuel. Beşiktaş'ın bitirmeye çok yakın olduğu bir isim. Beşiktaş kesinlikle bu transferi yapmalı. Diğer ismimiz Andreas Olsen. Kesinlikle Solskjaer'in istediği bir isim. Beşiktaş yönetimi bu transfer kolay olduğundan dolayı çok fazla bu transferde ısrarcı olmuyorlar. Beşiktaş yönetimi daha iyi bir isme gidecek ama bana kalırsa Andreas Olsen Beşiktaş'ın yeni sezon kadrosunda olacak. Videonun başında dediğim gibi eğer Masuaku ayrılırsa yerine Rıdvan Yılmaz transferi getirecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Şu an yönetimin aldığı karar bu doğrultuda. Beşiktaş yönetiminin anlaştığı kadronun bence bel kemiği olacak Anguissa Beşiktaş'ın orta sahasını tamamlayan isim olacak. Rafa Silva, Gedson Fernandes ve Anguissa üçlüsü bence Beşiktaş'ın orta sahasına seviye atlatacağını düşünüyorum. Anguissa Beşiktaş formasını giyecek. O da videonun içinde küçük bir tüyo olsun, küçük bir haber olsun. Şimdi diğer ismimiz Patrik Schick. Beşiktaş yönetiminin yıldız transferi olarak getirmek istediği en büyük isim. Beşiktaş'ın en fazla bonservis ayırdığı ve çok fazla efor sarf ettiği bir isim Patrik Schick. Beşiktaş'ın yıldız olarak transfer etmek istediği isim ve Patrick Schick'ten sonra yıldız olarak en büyük transfer etmek istediği isim Federico Chiesa. Beşiktaş yönetimi Federico Chiesa transferini kiralık olarak şu anda bitirmek üzere, görüşmeler sıklaştı. Diğer ismimiz ve kadronun son ismi Çerni. Fenerbahçe karşısında çok iyi performans sergilemişti. Kesinlikle Beşiktaş'ın yapması gereken bir transfer. Bu transfer için Beşiktaş yönetimi çok fazla uğraşmasa da oyuncuya resmi teklif yapıldı. Şu an beklemeye geçildi. Beşiktaş biraz daha yıldız isimler kovaladığını söyleyebilirim. Genç ve yıldız isimleri kovalıyor. Evet, Çerni çok yaşlı bir isim değil. Ortalama yaşlarda olan bir futbolcu ama Beşiktaş 23-24 yaşındaki oyuncular aradığını söyleyebilirim. Daha düşük maliyette. Beşiktaş yönetimi sol kanada yıldız bir isim getirmeye çalışıyor. Sağ kanada kesinlikle çok fazla bonservis ödemek istemiyorlar. Genç yetenek getirmeye çalışacak. Ondan dolayı Çerni'yi yazdım ve Çerni'den aslına bakarsanız çok fazla ısrarcı olmamaları sebebi de bu. Genç ve yıldız isim arıyorlar sağ kanada. Beşiktaş yönetiminin en ciddi ilgilendiği oyuncularla böyle bir kadro oluşturduk. Sizce bu kadro Süper Lig'de şampiyon olabilir mi? Yorumlar kısmına yazmayı unutmazsanız seviniriz. Şampiyon olamazsa da kaçıncı olur? Yorumlar kısmına onu yazmayı unutmazsanız da seviniriz. Bir de son olarak siz olsaydınız bu oyuncular yerine kimleri alırdınız ya da kimleri gönderip başkasını alırdınız?
Yorumlar kısmına yazarsanız bunu da seviniriz. Çok fazla bunu tekrar ettim biliyorum. Bir dahaki transfer videolarında, bir dahaki bu tarz videolarda görüşmek üzere. Abone olmadan çok fazla izleyen arkadaşlarımız var. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.